Oley.
Yeter artık Emre. Kardeşini uyandıracaksın. Ne acayip bir şeymiş bu, anlamadım gitti.
Bul, nişan al ve yok et. Evet. 5. aşamaya geçtim, yaşasın. İşte bu harika. Özge bunu duyunca kulaklarına inanamayacak. 3. aşamayı bile geçemezsin demişti bana.
Nişan al, yok et. Bul, nişan al, yok et.
Emredersin Komutan Gonzo.
Komutan Gonzo da kim?
Bu oyunu tüm arkadaşlarınla paylaş. Dünyayı ele geçireceğiz. Hatta tüm evreni.
Emredersin Komutan Gonzo.
Emre, hadi kalk, geç kalacaksın.
Ya çok uykum var.
Bütün gece bu bilgisayarın başında oturursan uykun olur, kalk.
Hiç de bile.
Emre hemen kalkıyorsun hadi.
Hiç olmazsa giymeme yardım et. Çok uykum var.
Onu bilgisayarın başında otururken düşünecektin. Hadi kaldır kolları.
Ama Nana ne olur bir kere şöyle üf diye üflesen giysem.
Olmaz.
Alışacaksın güzelim, alışacaksın.
Emre, neyin var? Derste de hep uyudun. Öğretmen kızacak diye ödüm koptu. Hasta mısın yoksa?
Yo hayır, çok uykum var.
Neden? Uyumadın mı dün gece?
Bilgisayarda oyun oynadım.
Nasıl, çok eğlenceli değil mi?
Hem de nasıl? Gözümün önünden hiç gitmiyor. Biliyor musun 5. aşamaya kadar geldim. Hatta Komutan Gonzo benimle konuştu.
Gerçekten mi? Şaka gibi. Ben 3. aşamaya bile geçemedim.
Bu oyunu çoğaltıp herkese vermeliyiz.
Parasıyla ama.
Tabii.
Emre, bu halini hiç beğenmiyorum. Hiç.
Peki bataklığı geçerken ne yapıyorsun?
Ben bataklığı geçerken iki kez napalm bombası kazandım. 5000 puan aldım.
Hadi canım sen de.
Biliyor musun 5. aşamaya gelmiş.
Ayrıca Komutan Gonzo beni tebrik etti.
Amma da atıyorsun ha. Sen de bu oyunla kafayı bozmuşsun oğlum.
Asıl kafayı yiyen sensin. Şimdi görürsün sen gününü.
Emre dur, ne yapıyorsun Emre? Öğretmenim, öğretmenim.
Ne yapıyorsunuz çocuklar orada?
Ya Emre bırak. Ya ayrılsana.
Emre! Emre ayrıl bakayım. Şşt, kalk. Sen de kalk. Çabuk ikiniz de odama.
Emre, bir bilgisayar oyunu yüzünden kavga ettiğinize inanamıyorum çocuklar. İnanamıyorum.
Ama öğretmenim.
Bakın çocuklar, o şiddet dolu oyunlarda gördüğünüz hiçbir şey gerçek değil. Sanal bir dünya o. Bakın, güzel arkadaşlığınızı ne hale getirdi gördünüz mü?
Benim üzerime ilk o saldırdı.
Bakın çocuklar, böyle şiddet dolu, sadece yok etmeye yönelik oyunlar size yarar değil, zarar verir.
Evet öğretmenim.
Bize ceza verecek misiniz?
Hayır. Sizinle oyun oynayacağım. Bizim zamanımızda ne güzel oyunlarımız vardı. Saklambaç, köşe kapmaca, körebe, yağ satarım, bal satarım.
Bu da bir ceza sayılır.
Hadi bakalım, gelin benimle. <laughs> Ne güzel oynayacağız sizinle. <laughs>
Hayatımda bundan sıkıcı bir şey görmedim.
Ben de.
Gonzo mu?
Heh, yoksa onu tanıyor musun?
Emre'nin oynadığı bilgisayar oyunundaki sanal komutan o.
Her yerde o CD'yi aradım. CD nerede?
Buralarda olmalı.
Heh.
Bir şey anladıysam Arap olayım.
Yanına almış. Oyuncaklar ülkesi sanal bir komutanın tehdidi altında. Ve bu komutan... Neyse boş ver Makbuş.
Ben hemen Kulina'ya haber vermeye gidiyorum. Sen de CD'yi ve kopyalarını mutlaka bul, tamam mı? Yine geleceğim.
Şoker.
Efendim.
Oyuncaklar ülkesi için her şeyi yaparsın değil mi?
Evet Nana. Seninle işim bitmedi ve gerçek bir insan oluncaya kadar da yakanı bırakmayacağım. Ama iş oyuncaklar ülkesine gelince inan bana orayı senin kadar seviyorum.
Her şey yoluna girecek değil mi kızım?
Umarım Makbuş.
Şoker? Şoker! Ay, çok kötü durumdayız Şoker. Oyuncaklar ülkesini kaybetmek üzereyiz.
Üzülme Kulina. Nana, Komutan Gonzo'nun oyununu biliyor. Emre'de CD'si varmış. Bize yardım edecek.
Umarım çok geç olmaz Şoker. Şu hale baksana.
Bir an önce Komutan Gonzo'nun oyununu oynamak istiyorum.
Emre. Emre gel.
Ne işin var senin burada?
Komutan Gonzo'nun CD'si yanında mı?
Sınıfta sen de oynamak istiyorsun değil mi?
Bak Emre, bu çok önemli. O CD'den başka kimde var?
Özge dağıttı herkese ama benim bildiğim Gökay'da da var.
Hemen o CD'leri bana getirmeni istiyorum.
Ama neden?
Şimdi anlatamam Emre, lütfen dediğimi yap. Bu çok önemli. Hadi.
Tamam. Komutan Gonzo'nun CD'sini hemen getirmen lazım.
Dayan Kulina, sizi kurtaracağım.
Ya başkalarında da varsa?
Ha?
O zaman yanarız.
CD'ler. Nana, inanamıyorum. Bütün CD'leri buldun mu yoksa?
O halde bir tek Özge'deki kaldı.
Hı hı.
Nana, çok az zamanımız var. Lütfen acele et.
Hı hı.
Hadi ben gidiyorum. Sen CD'leri silene kadar o canavarı durdurmaya çalışacağım.
Anlaştık.
Al.
Vay be! Şoker de senden yana olduğuna göre bu Gonzo'ndan bile kötü ha.
Hı hı.
Hazır ol Gonzo. Seni silip oyuncaklar ülkesini kurtaracağım. Kahraman ben olacağım.
Hadi bütün CD'leri açma zamanı geldi şimdi. Heh, al.
Hadi Emre, acele et.
Tamam.
Hadi Emre.
Bilgisayarda Gonzo'nun CD'sini silmek için çalıştırmak zorundalar. Şimdi enerjisi çok güçlü olacaktır.
Belli oluyor baksana.
Dehlize, dehlize koşun.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Nişan al, yok et, bul. Nişan al, yok et, bul.
Tamam, bu da sonuncusu.
Çabuk sil çabuk.
Tamam. Güle güle Komutan Gonzo. Bu da tamam.
Harikasın.
<laughs>
<laughs>
Bakıyorum da hepiniz bilgisayar tutkunu olmuşsunuz.
Getirdin mi?
Neyi?
Komutan Gonzo'nun CD'sini.
İşte burada.
Bunlar da ne?
İşin ticaretine başlamaya karar verdim.
Nasıl yani?
Her birini 5 YTL'den satarsam toplam 50 YTL'm olur. Leylilik okulu için para biriktiriyorum ya.
Yani sen bunlar için 50 YTL mi istiyorsun?
Peki seninkiyle beraber hepsine 50 YTL verelim.
Benimkine veremem.
O zaman hepsine 100 YTL, seninki de dahil.
O zaman olur, parayı alayım.
Nana 100 YTL'yi nasıl buluruz?
Hı?
Özge ya kalksana bilgisayarın başından.
Ama son bir kez oynamak istiyorum.
Ya olmaz, hadi kalk çabuk.
Ama neden? Hem daha parayı vermediniz ki.
Ya gıcık. Kalksana.
Şş, tamam.
Hala oturuyor ya.
Hadi Özge.
Bana ne?
Bak sen şu bacaksıza. Demek o şeyleri size vermek için tam 100 milyon istedi ha?
Ya sadece 100 YTL'cik Makbuşcuğum.
Soyguncu o kız canım, soyguncu.
Hadi Makbuş, çabuk ol. Oyuncaklar dünyasının kaderi senin elinde.
Tamam tamam. Hadi al bakalım.
Canımın içi benim.
Canım benim.
Oley.
Of kalkmıyor. Ver.
Bırak. Bana ne?
Hadi Özge.
Bak vallahi atarım.
Şşt.
Al işte paranı, ver CD'leri.
Emre hadi sil şunları hemen.
Tamam.
Silmek mi siz delirdiniz herhalde. Ya.
Parasını verdik, istediğimizi yaparız.
Aman bana ne yaparsınız yapın, parayı aldım ya.
Hadi Emre hadi.
Hadi açıl.
Çabuk çabuk.
İşte bu kadar. <laughs>
Sizce Komutan Gonzo'dan kurtulmuşlar mıdır?
Umarım.
Bir daha asla şiddet olan oyunlar oynamayacağım.
Aferin bebeğime.
Kurtulduk! Kurtulduk!
Oley Emre sen bir kahramansın.
Ben de oyuncak madalyası kazandım.
Bravo Şoker, bravo.
Oyuncaklar ülkesi kurtuldu ama benim seninle işim bitmedi. Biliyorsun değil mi Nana?
Şoker hiç değişmeyecek.
Oğlum yeter. Şimdiden bıktırdın bizi.
Ya baba ya.
Peki ne söylememi istiyorsun?
Oyun oynamıyorum ki. Bu ödev. Öğretmenimiz ailemizi tanıtmak için bir fikir bulmamızı istedi. Ben de kısa film yapmaya karar verdim.
Peki Emre Spielberg.
3, 2, 1, kayıt. Hadi başla baba.
Ben Hakan. Emre'nin babasıyım ve bu evin reisiyim.
Babacım ya biraz da doğal ol. Böyle çok yapmacıksın.
Büyük yönetmen konuştu.
Kes.
Ya yeter. Yarın akşam ben de çekim yapacağım. Yer kalmayacak kasette.
Bu 40 saat kaydedebiliyor. Hem sen yarın ne çekeceksin ki?
400'ün konserini.
400 mü?
Yarın gece konserleri var ya. Sen götüreceksin ya beni.
Ben mi? Yağmurcuğum, ben böyle bir söz verdiğimi hatırlamıyorum.
Şurada sen uyuklarken sormuştum. Sen de hı hı demiştin.
Asla ben böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Uykumun arasında sormuş olacaksın.
Lütfen babacığım lütfen. En sevdiğim grup.
İyi de kızım yarın yılbaşı asla olmaz.
Ama ben çok gitmek istiyorum.
Hayır olmaz dedim. Yarın hep beraber evde yılbaşı kutlaması yapacağız.
Ya.
Babanı duydun Yağmurcuğum.
Ne mantıksızsın Yağmur. Yılbaşı gecesi konsere gidilir mi? Şaka gibi.
Sana ne? Onlar benim en sevdiğim grup.
Sinirlendi.
Yavrum.
Gel Ciciciğim, sen beni çek.
Bu? Allah Allah.
Adım Simge. Yakında ben de bu aileden olacağım. Hakan'ın nişanlısıyım. <laughs> Ne oldu Emre'ciğim? Neden devam etmiyorsun?
Bir saniye. Pili bitti.
Ya.
Üzgünüm.
Hani bana kamera alacaktın?
Alacağım kızım, biliyorsun bu ara biraz sıkışız.
Her şeye para var, benim kamerama yok.
Aa Özgeciğim.
Ödevi teslim etmemize az kaldı ama.
Senin de film çekmen şart mı?
Evet.
Emre'cim, kamerayı Özge ile beraber kullanın o zaman.
Hayır ya, ben film bitiremem yoksa.
Aman istemez.
Simge, eğer ihtiyacın varsa ben...
Yok canım, sadece hesapta olmayan bazı masraflar çıktı da ondan. Ama ben hallederim.
Niye söylemedin?
Sus.
Ne kadar avutabilirsin beni abuk subuk masallarla.
Ay Emre dur. Beni böyle ağzı dolu çekme.
Merak etme, ben montajda atarım onu.
Çekme bana ne?
Evet Makbuş, sen ailemizin en önemli üyesisin. Kendini tanıt lütfen.
Adım Makbule, yani namı diğer Makbuş. Ben Emre'nin dadısıyım.
Devam et.
Ay çocuğum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ay çek artık şunu gözümün önünden evladım.
Hadi Nana, sıra sende.
Ben aileye yeni katıldım. Adım Nana. Makbuş'un uzaktan akrabasıyım.
Atma atma.
Tamam. Aslında çok önemli bir sırrım var. Fakat bir yılda olmadan bunu size açıklayamam.
Ne sırrıymış o? Söyleyin biz de öğrenelim.
Sana ne?
Çocuklar hadi bakalım. Aşağı gidelim. Çok güzel sütlaç yaptım.
Ben çektiklerimi montajlayacağım sizinin.
Hadi hadi.
Ama anne sıkıcı, iyi ki de bir kameram var.
Aklıma bir şey gelmiyor evladım. Çek artık şunu gözümün önünden aman.
Aslında çok önemli bir sırrım var. Fakat bir yıl dolmadan bunu size açıklayamam.
Bence buraya at Emre. Böyle sır falan.
Aman kim nereden anlayacak?
Bilmiyorum. Bence tehlikeli yani.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ya?
Aa. Ay Emre çok çirkin çıkmışsın.
Hiç de değil.
Hiç de değil. Çok güzelsin.
Sen daha güzelsin ama.
Sen daha çok güzelsin. Başlamayalım yine.
Başlayalım yine.
<laughs> Aa,
Emre, bunu ne zaman çektin?
ben çekmedim ki. Kamera açık kalmış olmalı.
Ay Nana. Kimse görmemeli. Birisi bile.
Emre'cim çabuk bir şeyler yap. Bu kaseti biri görürse bu benim sonum olur.
Telaşlanmayın canım, şimdi hemen silerim.
Eyvah. Hadi.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk.
Hep burada mı oturacaksınız? Benim canım çok sıkıldı ama. Neler çeviriyorsunuz siz burada?
Hiç.
Sana ne ya? İkide bir gelip durmasana odamıza.
Bu oda benim olduğunda ben de sizi sokmayacağım.
Çok beklersin.
Beni kandıramazsınız, gördüm işte. O kasette bir şey saklıyorsunuz.
Hangi kasette?
Çantanın içine atsın kaseti.
Tamam çocuklar, hadi kapatın bu kaset konusunu. Aşağı inip Monopoly oynayalım, ne dersiniz?
Oynayalım.
Emre, o görüntüleri bir an önce sil.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Merak etme, tamam.
Hiç, yok bir şey canım.
Hadi Monopoly, Monopoly.
Ay iyi ki ısrar ettiniz vallahi. Kendimi şimdiden iyi hissediyorum.
Aa bak.
Oo Nana, bütün okulu toplayıp gelmişsin bakıyorum.
Ne yapayım? Hepsi gelmek istedi, ben de kıyamadım.
Ay çok tatlılar.
Ah şuna bakın çocuklar.
Hadi gidelim Nana.
Nana bak çok güzel.
Hadi lütfen biz de binelim.
Hadi. Nana, hadi.
Hadi gidelim Nana.
Tamam tamam.
Bowling salonunda olacağız yardıma ihtiyacın olursa.
Biz Makbuş'la çocuklara göz kulak oluruz, merak etmeyin.
Hakan, hadi gel bir ifadeni alayım senin şurada.
Kim, sen mi?
Ben.
Tamam.
Hadi.
Çıkma kolumdan.
Hadi çocuklar gidelim.
Nana, çocuklarla Makbuş ilgilenir. Sen de katılsana bize.
Canım ne arıyor bu bowling'den?
Çok güzel burası ya. Çok güzel.
Tabii siz gidin, ben biraz sonra gelirim.
Hadi çocuklar yürüyün bakalım.
Aa bak.
Çocuklar ayrılmayın birbirinizden hadi. Hadi.
O kaseti alacağım. Ve bu gece senin son olacak Nana. Şov başlıyor. <laughs>
Yapma. Yapma. Aa.
Burası aynı bizim oyuncaklar ülkesine benziyor.
Tabii ya, memleketini özledikçe gelirsin buraya.
Çok güzel.
Hadi kızım sen de git Hakanların yanına. Ben çocuklara göz kulak olurum, merak etme.
Emin misin?
Sen git git git. Ay.
Makbuş. Makbuş. Merhaba Noel Baba.
Makbuş çok eğlenceliydi.
Canım benim.
Hadi Makbuş, hadi çarpışan arabalara binelim hadi.
Durun evladım aa.
Çarpışan arabalara binelim. Arabalar.
Demek içinde önemli bir şey var ha? Sanki ben ne olduğunu bilmiyorum. O çantayı mutlaka ele geçirmeliyim.
Of ya. Merhaba Noel Baba, mutlu yıllar. <laughs>
Ay Emre.
Teşekkür ederim Noel Baba. Bu benim için en güzel yılbaşı hediyesi oldu.
Ya susar mısın Figen?
Sen sus. Ya ne yapıyorsun Noel Baba ya? Ya aa!
Emre, dikkat et. Her zamanki gibi yani.
Hadi. Hadi.
Gazet kesinlikle çantasında. Baksana, yanından hiç ayırmıyor. Seni bücür seni. Ben onu senden almasını bilirim.
Noel Baba geliyor. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba.
Noel Baba düştü şaka gibi.
Öfke Noel Baba ayaklarına kapandı.
Şoker!
Noel Baba sahte çıktı. Of!
Gelin çocuklar, nasıl eğlendiniz mi bari?
Çok
Eğlenceliydi ama Noel Baba sahte çıktı.
Aa, nereye gidiyoruz evladım? Ay yeter ama artık. Aa, yeter artık.
Sizi sefil cüceler. Sizi bacaksızlar. Ah, bu yaptığınız Noel Baba'ya saygısızlık canım. Ah. Ah.